Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Clash Royale oynuyoruz. Evet, Clash Royale'in dördüncü bölümüyle beraberiz. Ee, arkadaşlar Clash Royale'imi silip tekrardan yükledim. Neden? Ee, hadi bir baştan oynayayım diye. Ee, bir de arkadaşlar zaten bu hesapta çok eziktim, aşırı eziktim. Ve bazı hesaplarımda da bana cadı falan çıkıyordu. Ve arkadaşlar sonunda da bu hesapta istediğim oldu. Cadı ve bebek ejderha çıktı. O yüzden iyi ki de silmişim diyorum. Ama altının falan hepsini harcadım. Neyse açalım bakalım şunu. Evet. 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 Süper. Altın da verdi, sağ ol. Thank you. Teşekkür ederim. Şu saldırıları izlemeyi çok seviyor var ya. Vay be. Oo. Bak buradan bırakmaya başladım. Tebrik ederim. İyi oyun. İyi oynamışlar. Neyse. E, şu, şu saldırıyı da bize size izletmek istiyorum. Evet. Abi şu Zap Wizard'ı çok seviyorum ya. O buz büyücü işte.
Evet. Neyse biz şimdi bir canlı saldırı yapalım sizlerle beraber. Ee, burada iyi. Şunu şöyle açalım. Şu bebi yavru ejderhamızı koyalım. Go away. Go away. Go away. Go away. Go away. İyi. Sen oraya attın, ben oraya attım. Garip. Yavru ejderha direkt al. Hadi yavru ejderha. Yavrusun. Miniksin. Akıllısın derken aldı. Helalsin be. Cadımı koyuyorum. Gitme ona, git. Helal. Go away. Go away. Yavru ejderha. Ya gitme ona, gitme. İyi sen hallet, sen git. Bye bye. Git ona. Hadi go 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 go. Şu an rakip takım tehlikede. Aldık ya. No problem. Bebek, bebek ejderha. İyi oyundu diyelim.
Ha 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 ha. Güzel. Oyunumuza kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle yapalım. Dev. Bebek ejderha. Yavru ejderha, bebek ejderha. N P. No problem. Rappa. Pa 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 pa. Sen aynısını çıkarttın, ben de çıkarıyorum. İyi oyundu diyelim çünkü yendim. Çocuk oyuncağı. Abi şarj çabuk bitiyor. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, son, sonraki videomda görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.